CBT ve CFBT ya sizin perspektifinizde nerede duruyor? Ya benzerlikler var mı? Aynı şey mi? Farklı bir şey mi? Öyle kıyaslamaya gidecek olursam doktora da neye bakmam lazım?
Metin Başoğlu hocamız kontrol odaklı davranış tedavisini geliştirirken bunun her zaman CBT olmadığını söylerdi. CBT dediğimiz ekol bünyesinde çok farklı felsefi perspektifleri, formülasyon yaklaşımlarını, tedavi uygulamalarını, bunlar için yöntemleri barındıran geniş bir psikoterapi sistemi. Yani aslında bir yelpaze. Bunun altında çok çeşitli yaklaşımlar var ve bunların altındaki davranışsal yaklaşım daha çok kişinin ne yapar? İşte açık davranışlarına odaklanarak hem onlarda bir değişim sağlamaya çalışır hem de duygu, düşünce ve fizyolojik belirtilerde de yine davranış değişikliği aracılığıyla bir değişim sağlamaya çalışır. CFBT aslında bununla çok paralel bir yerde duruyor. Kullandığı bütün teknikler davranışa yönelik teknikler. Travma bağlamında CFBT daha çok exposure yöntemini, yani üstüne gitme ya da daha çok kullanılan maruz bırakma olarak da kullanılıyor. Üstüne gitme yöntemini barındırıyor daha çok da travma ile ilgili uygulamalarda ve burada da aslında rasyonel açısından ayrışıyor. Klasik zamanın klasik üstüne gitmesinden. Üstüne gitmenin iyileşme mekanizmasını açıklayan model alışma modelidir. Metin Hoca da CFBT'yi geliştirdiği zaman o dönemlerde alışma modelini benimsemiyordu ve daha çok bireyin stresörler ve davranışları ve duyguları üzerindeki bir kontrol algısının gelişmesinin iyileştirici bir rol oynadığını söylüyordu mekanizma açısından.